Olup siz de
Günaydın. Bugün hava anlamadığım bir şekilde soğuk. Gerçekten soğuk. Çok soğuk. Çok üşüdüm biraz önce. Şu an yağmıyor ama böyle soğuk. Kahvaltı yapacağım birazdan. Hiçbir şey yesim yok. Hani böyle normalde kahvaltı saati olmasa işte hani aramam yiyecek. O yüzden biraz değişik geliyor. Yazın hep böyle oluyor. Kışın öyle olmuyor da. Hava da çok kötü ya. Ne zaman düzelecek bu havalar anlamadım gitti. Yıllardır kış yaşıyoruz. İki gün sıcak oluyor. Sonra üç gün yağmur. Saçım başım yine çok dağınık her zaman olduğu gibi. Anca duş alınca düzeliyorum. O yüzden duş alacağım evden çıkmadan önce. Kargoya gitmem lazım. Dolap kargosu bırakacağım. Markete uğrarım belki. Oje bakacağım. Yeşil oje istiyorum. Bu tonda değil de daha böyle açık, parlak falan. Birazdan kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yaptıktan sonra duş alacağım. Saat şu an on buçuk. Umarım bu video uzun olur. Ya çünkü ben genelde günlük video çekmeye çalıştığımda video beş dakika oluyor. O yüzden şu anlık bunları söylemek istedim sadece. Başka bir şey yapmayacağım. Zaten masama da ışık gelmiyor. Masam kapkaranlık. Ve dağınık birazcık. Çünkü çiçeklerimin hepsi camın önünde duruyor normalde ama camımı kapattığım için oraya koymuştum. Şimdi onlar da orada. Sonra bir de masamı toplayacağım tabii. Çünkü masamda ders çalışıyorum ya. Tabletim. Oyun oynayacağım galiba.
Sabahtan beri bir gram bir şey yapmadım. Hem de hiçbir şey. Bugün hiç böyle hayal etmemiştim ama havanın böyle olması beni çok etkiliyor. Bakın ne kadar uzadı. Böyle uzadı yani. Şimdi çiçeklerimi buraya koyacağım ama buraya yağmur yağıyor. Camı kapatma zamanı gelmiş. Islandı çünkü burası. Ya var ya bugün. Şaka gibi ya. Masam o kadar karanlık ki. Ya o kadar karanlık ki böyle anlatamam. Çok karanlık. Sinekliğimi kaldırayım bari de ışık girsin. Pek bir şey değişmedi ama. Hala neden evde olduğumu ve dışarı neden hala çıkamadığımı ve hala böyle konuştuğumu merak ediyor olmalısınız ama yağmur yağıyor. Ve ben bu havada dışarı çıkamam. Yani çıkamam.
Geldi galiba değil mi? Şöyle haftanın son kez ayarlayalım mı? Ayarlayalım. Yani ekrandan yana bir sıkıntımız yok. E, hadi o zaman anlat hocam. Bölme nedir? Ya diyeceksin ki hocam bölme ne olabilir? Çok kolay bir şey. Hepimizin bildiği şey. Aslında bölmeye de öyle bölme soruları var ki çok şaşırıyorlar. Hatta birazdan bir deneyeceğim seni, tamam mı? Normalde okulda böyle çat kapı vurulur. Sen dersin tam ortasındasın. Öğrenci gelir, nöbetçi öğrenci bir şey soracak olur. İşte bir imza attıracak olur. Hepiniz yaşamışsınızdır bunu. O nöbetçi öğrenci. Şimdi A'nın nasıl değer almasını istiyorsun? En küçük değerini almasını istiyorsun. A kime bağlı bir değer? B'ye bağlı. O zaman B nasıl değer alacak? En küçük değerini alacak. B'nin alabileceği en küçük değeri seçmem gerekiyor. Şimdi için
yedi kimden büyük olacak? B'den büyük olacak. Ee, biz buradan B'nin alabileceği altıdır. altı. Biz buradan yola çıktık ama demek ki burada ne büyük değer var. Burada az önce en başta anlatırken ne dedim? K değeri kesinlikle sıfırdan büyük eşit olacak. B değeri kalandan büyük olacak. Bak burayı on yap. Her tarafı böl bana deyince on bölü üç. üç nokta dokuz üç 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 diye gidiyor ya. Ben de diyorum ki B'nin alabileceği pardon arkadaşlar. Şimdi A'yı yazabilirim artık. B A'nın mantığı anlıyorsun herhalde. Tam bir bölme sorusu.
Yani tam bir tanım sorusu. Tam bir soru çıktı çözeceksin. B yerine kaç yazacağız? dört. dört dört daha buradan ne geldi? sekiz çarpı altı artı. B yerine kaç yazdık? dört. dört kere üç.
Değerli müşterilerimiz, gıda reyonumuzda satılmakta olan Harras marka ürünlerimiz file kalite güvencesi altında üretilmekte olup, siz değerli müşterilerimizin beğeni verişler dileriz.
Sen alacak mısın? Teşekkür ederiz. Şunlar geçen ay yüz lira on üç liraya gelmiş. Kahve yapacağım valla. Bu çok güzel. İki gündür bunu kullanıyorum. Hatta yedekledim, iki tane daha aldım ve çok aşırı güzel. Çok güzel. Protein olması daha güzel. Bir de son zamanlarda yaptığım kahvenin şeyini kaçırdım. Yani tutturamıyorum bir türlü. Ben de Nescafe ile yapıyorum. Çünkü filtre kahveyle yapınca bilmiyorum, kaçırdım yani. Eskisi gibi olmuyor. Hoşuma da gitmiyor, beğenmiyorum. O yüzden şimdi kahve yapacağız.